Dünyadaki orman yangınları Türkiye'deki orman yangınlarını normal göstermek için mi çıkarılıyor? Şok iddia. Türkiye'nin ormanları neden yanıyor? İnanılır gibi değil. Göbeklitepe'den çıkan gizemli belgede neler yazıyor neler. Hepsi Uyur Gezer'de. Sevgili izleyenler, Çanakkale yanıyor. Evet, Kanada'da orman yangınları var. Amerika'da, Yunanistan'da, Fransa'da, dünyanın birçok noktasında çok büyük orman yangınları var. Onlar neyse de Türkiye'de de orman yangını var. O yangınlara bakarak aklımıza gelmeyen şeyler Türkiye'deki yangınlara bakarak aklımıza geliyor ve aklımıza bazı soru işaretleri düşüyor. Biliyorsunuz ben size daha evvel ben demiştim demeyi sevmediğimi demiştim. Ama maalesef tarih yine tekerrür ediyor ve ben yine ben demiştim demek zorunda kalıyorum, utanarak, sıkılarak ve bir kez daha haklı çıkıyorum. Eskiden buralar hep çöldü, ormanlar, ağaçlar gizli bir planın parçası olarak buralarda büyütüldü dedim dedim ama kimseyi inandıramadım. Şimdi Çanakkale'deki orman yangını bir kez daha benim haklılığımı tarih önünde ispatladı. Peki neler oluyor? Bu ormanlar neden yanıyor? Orman yangını riskini tamamen ortadan kaldırmak için yerli ve milli bir proje olarak başlatılan orman yangınlarını engellemek için ormansızlaştırma diye harika bir fikir vardı ve gayet de iyi ilerliyordu. Bu yerli ve milli orman yangını riskini ortadan kaldırmak için ormansızlaştırma projesi kapsamında Alamos, Kanadalı Alamos şirketi tek başına dört yüz bin ağaç kesmeyi başarmıştı Çanakkale ve civarında. Sadece o da değil, Limak ve Cengiz gibi vatansever firmalar mesuliyet almışlar ve onlar da yüz binlerce ağacı keserek ülkemizin önündeki büyük bir engeli kaldırmışlar. Orman yangını riskini ortadan kaldırmışlar ve tabii ki Türkiye'nin büyümesi için çok önemli işler yapmışlardı. Ama maalesef onların bu samimi gayretleri birilerinin işine gelmedi. Birilerinin planını bozdu. Dış güçler ve onların içerideki uzantıları orman sevgisini bahane ederek sözüm ona çevreyi koruma iddiasıyla bu milli projeyi sekteye uğratmayı başardılar. Ve o ormanlar orada durduğu sürece Türkiye'nin büyümesini engellediler. Bugün Türkiye madenlerini çıkarabilmek için yedi düvele karşı mücadele ediyor. Çünkü karşısında orman sevgisi, çevre koruma, küresel ısınma, iklim felaketi gibi iddialarla Türkiye'nin büyümesini engellemeye çalışan yedi düvel var. Elbette hepinizin tahmin ettiği gibi bu öyle birkaç günlük bir plan değil. Bu taze bir plan değil. Bu çok eski, köklü ve kirli ve büyük bir planın parçası. Ve benim bu iddialarımı doğrulayacak nitelikte tarihi bir belge ortaya çıktı. Ve o belgeye bakarak şunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Karşımızda en az on beş bin yıllık kirli bir plan var. Göbeklitepe'de yapılan kazılarda insanlık tarihine dair çok önemli bilgiler ortaya çıkmıştı. Bir de Anadolu'ya dair, bu topraklara dair çok gizli bir belge ortaya çıktı.
Belgenin tam olarak neyi kastettiği, neden bahsettiği uzmanlar tarafından anlaşılamadı. Tarihçiler, arkeologlar, dil uzmanları çözemediler. Ta ki Konya sanayindeki ustalar tarafından o gizli belge Türkçe'ye çevrilene kadar. Evet, o belge Dış Güçler Komisyonu'nun kutsal metni olarak kabul edilen Kumpaslar Kitabesi. İşte o kitabede Türkiye'nin önünü kesmek başlıklı çok gizli bir bölüm var. Ve o bölümde neler geçtiğini duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız ve şok olacaksınız ve bu videoyu herkesle paylaşmak isteyeceksiniz. Kumpaslar Kitabesi'nde bulunan Türkiye'nin önünü kesmek başlıklı o belgede şu ifadeler geçiyor. Bir gün buraya Türkler gelecekler. Öyle ya da böyle gelecekler. Türkler çok zeki insanlardır. Asla aldatılamazlar, kandırılamazlar. Hiçbir oyuna gelmezler ve asla diz çöktürülemezler. Ezanları dindirilemez, bayrakları indirilemez. Onlar aleyhinde anlaşmalar yapıp o anlaşmaların içine gizli maddeler koymanız işe yaramaz. Çünkü onlar bütün gizli maddeleri anında öğrenirler ve ifşa ederler. Türkleri aldatamazsınız. Olur da aldatılırlarsa Rabbim ve milletim beni affetsin demek suretiyle hem bu oyunu bozarlar hem de tertemiz pirupak olmayı başarırlar. Onları oyuna getirmek için kullanabileceğimiz tek bir özellikleri var. O özelliği kullanmak zorundayız. O da merhamet. Türkler çok merhametlidir. Onların merhametini kullanarak onları oyuna getirebiliriz. Onlar her zaman güçsüzün yanındadırlar, mazlumun yanındadırlar. Hiçbir zaman hiçbir şekilde zalimi desteklemezler. Zalim kendilerinden olsa bile zulme karşı çıkarlar. Düşmanlarına bile adaletsizlik yapmazlar. Birilerine duydukları düşmanlık hissi onları adaletten uzaklaştıramaz. Onların en zayıf karnı merhametleridir. Ağaç deyince çiçek, böcek, doğa, çevre, insan, bebek, çocuk, hamile kadın, zayıf insan, güçsüz insan, adalet, insan hakları, kutup ayıları, foklar, aç çocuklar, masum insanlar filan dediğinizde onlar yelkenleri suya indirirler. Bunları kullanmak zorundasınız. Eğer bunları derseniz, ağaçları kesmeyin, ormanı koruyun derseniz onların büyümesini engelleyebilirsiniz. Ve böylece enerjide dışa bağımlı olacakları için istemeye istemeye diz çökmek zorunda kalırlar diyor Kumpaslar Kitabesi'ndeki bu önemli bölümde. Tam on beş bin yıl önce bunlar yazılmış, bu planlar yapılmış ve kumpaslar kurulmuş. Bu gizli belge ifşa olur olmaz dünyanın en zeki kurmay heyeti bir araya geliyor ve hemen buna karşı, bu kumpasa karşı yerli ve milli bir plan yapma gereği ortaya çıkıyor ve hemen o planı yapmaya başlıyorlar oyunları bozmak için. Ve ortaya öyle bir plan çıkıyor ki ve ortaya öyle bir hamle çıkıyor ki gerçekten hepimiz gurur duyacağız, hepimiz iftihar edeceğiz ama o plan öyle kolay yapılamıyor. O adım öyle kolay atılamıyor çünkü önünde çok önemli engeller var. O gece sarayın ışıkları sabaha kadar sönmemişti. Sırf bu yüzden Elektrik faturası birkaç milyon lira daha fazla gelecekti ama olsundu. Feda olsundu. Ortaya çıkan yerli ve milli plan şöyleydi. Madem ormanları kullanarak bizi zayıf düşürüyorlar, madem ormanları bahane ederek büyümemizin önüne geçiyorlar, bizi enerjide dışa bağımlı hale getiriyorlar, madenleri çıkarmamızı engelliyorlar ve orman yangınları sebebiyle bizi zayıfmış gibi gösteriyorlar, o zaman ormanları kesmeliyiz. Evet, bu harika bir fikirdi. Bu mükemmel bir fikirdi ama ne olursa olsun devletin bekası için, büyümemiz için, ekonomimizin şahlanması için bile olsa, böyle kutsal amaçlar için bile olsa ağaçların kesilecek olması tam bir çevre sevdalısı olan Cumhurbaşkanımızı ve etrafındaki dostlarını rahatsız etmişti. Buna ikna olamamışlardı. Elleri imza atmaya gitmiyor, bu plana onay vermeye korkuyorlardı. Çünkü ağaç kesilecekti. Ağaç onların en zayıf noktasıydı. on beş bin yıl önceki kumpaslar kitabesi boşuna demiyordu. Bunun üzerine dünyanın en güvenilir din adamları bir araya geldi ve bir fetva verdiler. Evet, devletin bekası için ağaç kesmek caizdi. Devletin bekası için ormanlar gözden çıkarılabilirdi. Tıpkı devletin bekası için kundaktaki şehzadeyi bile katlettiren padişahın hüznü yayılmıştı sarayın bin üç yüz odasına. Derin bir keder, derin bir gam çökmüştü sarayın üstüne. Öyle bir hüzündü ki bu. Devletin bekası için katlettirilen el kadar şehzadelere değil de, devletin bekası için küçücük şehzadeleri katlettiren ve kendisi büyük bir fedakarlık yaparak hayatta kalan padişahın üzüntüsüne üzülüyordunuz. Öyle bir hüzündü bu. Devletin bekası için ağaç kestirmek hiç de kolay değildi. Bu kez devreye dünyanın en saygın psikologları, sarayın psikologları girmişti ve Erdoğan'a ve kurmay heyetine o imzayı bir türlü atamayan, vicdanlarından ve merhametlerinden dolayı bir ağacın bile kesilmesine sebep olmamak için, onun vebalini taşımamak için o imzayı atamayan o güzel yürekli insanlara terapi yapmışlardı. Ve demişlerdi ki, ya kökü sizde değil mi? Yine uzar. Evet, o kadar mantıklı bir yaklaşımdı ki bu, ama bu mantıklı yaklaşım bile onları ikna etmeye yetmemişti. İşte tam bu noktada devreye çok önemli bir isim girmişti. İkna onun işiydi. Meslek büyüğümüz, duayen gazeteci, dış güçlerin korkulu rüyası, kumpas bozan adam Hacı Yakışıklı. Yahu Göktürklerde orman mı vardı? Orta Asya'da ağaç mı vardı? Metehan ormanda mı doğdu? Bilge Kağan ormanda mı büyüdü? Bunun bizim kültürümüzde ne karşılığı var? Mübarek dinimiz İslam'ın doğduğu şehirler Mekke ve Medine'de orman mı vardı? Bu orman denilen şeylerin bizim ne kültürümüzde ne dinimizde yeri var. Bunlara asla izin vermemeliyiz. Bu oyunu bozmalıyız. Orman kumpastır, orman plandır, orman oyundur, haramdır, günahtır, yazıktır, ayıptır.
Devletin Orman Bakanlığı mı olurmuş? Türk kültüründe Orman Bakanlığı diye bir şey mi var diye böyle mantıklı mantıklı konuşunca saraydaki herkes nihayet ikna olmuş. Ve nihayet o zor karar verilmiş. İşte o zor karar verildikten sonra duyulan her motorlu testere sesi sarayın koridorlarında yanık bir türkü, bir ağıt gibi gezinmeye başlamış. Sarayın bin üç yüz odasından hıçkırıklar, iç çekmeler, ağlama sesleri duyulurmuş da sırf dış güçleri sevindirmemek için, o sesleri dış güçler duyamasınlar diye para sayma makineleri çalıştırılırmış. Her ne kadar vatanlarını çok sevseler ve fedakarlık yapmaktan asla kaçınmayacak olsalar da orman kesen, ağaç kesen firmalar olarak anılmak istemeyen Milli Beşli Çete'nin temsilcileri ne olur bizi bu vebalin altına sokmayın diye yalvarınca mecburen Amerikalı, Kanadalı, Avrupalı firmalara bu iş ihale edilmiş ve onlar yüz binlerce ağaç keserek orman yangınlarıyla mücadeleye destek vermişler. Yani düşmanın silahını düşmana karşı kullanmak denir buna. Normalde hepimizin saygı duyacağı, alkışlayacağı bu harika hamle maalesef birileri tarafından yine art niyetli bir şekilde kullanıldı. Sanki memleket yabancılara peşkeş çekiliyormuş gibi bir algı oluşturmaya başladılar. O yüzden bu sorumluluk yine geldi o güzel insanlar, o yiğit insanlar, o fedakar insanlar olan beşli priz olarak tabir edilen insanlara düştü. Ve o güzel insanlar güzel dozerlere binip gittiler. Ağaçları sökmek zorunda kaldılar. Yürekleri paramparçaydı, üzülüyorlardı. Sökülen her ağaçta gözyaşları sel oluyordu sarayın koridorlarında, odalarında. Ejder meyveli smoothie'lerin içine gözyaşları düşüyordu. Gözyaşları dökmeyenler, ağlamayanlar, üzülmeyenler sadece bu yerli ve milli ormansızlaştırma projesini durdurmak için kirli planlar yapan, sözüm ona çevreciler, sahte doğa severlerdi. Onların da ağlamadığını görünce kahraman güvenlik güçlerimiz göz yaşartıcı gaz kullanmak suretiyle onları da bu matem havasına sokmayı başarmışlardı. Evet, günlerce, haftalarca konuşsak bitiremeyeceğimiz bu büyük planın, kirli planın ve o büyük planın nasıl boşa çıkarıldığının kısa özeti bu. Şimdi önümüzde iki seçenek var. Ya ağaç sevgisi, orman sevgisi diyerek hiçbir iradesi, gücü olmayan, dış güçlerin oyunlarına alet olmaya son derece yatkın olan o ağaçları koruyacağız, ormanları koruyacağız ve enerjide dışa bağımlı olacağız. Sürekli benzine, dizele, elektriğe, doğalgaza zam gelecek ve bu gelen zamlar dış güçler tarafından Türkiye'nin ekonomisi kötüymüş gibi bir algı oluşturmak için kullanılacak. Gördüğünüz gibi burada da bütün suç Ormanlarda. Ya da bağrımıza taş basacağız, istemeye istemeye, vicdanımız paramparça ola ola o ağaçları keseceğiz. Türkiye'yi ekonomik olarak şahlanmaya uygun hale getireceğiz, ağaçsız bırakacağız ve büyük oyunlar bozulunca ve bir daha asla hiçbir büyük oyun oynanamayacağından kat'i surette emin olana kadar bekleyeceğiz. Ve emin olduktan sonra istediğimiz yerlere yeniden ağaç dikebilir, istediğimiz yerleri yeniden ormanlaştırabiliriz. Bu güç elimizde. Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Bakalım yarına kadar neler olacak. Hoşça kalın.